Aktüeli Yakala kanalına hoş geldiniz. BİM Market'in bu haftaki aktüel ürünlerini gelin birlikte yakalayalım. Daha fazla aktüel ürünlerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. dört metre çekme karavan, Marin Kontra mobilya malzemesi ile iki yüze dört yüz ebatlarında iki yüz yetmiş dokuz bin lira. North Pacific trambolin, kırk sekiz inç ayarlanabilir tutma barlı ve yüz elli kilogram taşıma kapasiteli iki bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Corby elektrikli çocuk scooter, altı on altı yaş aralığı için beş ila sekiz kilometre menzilli beş bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Trex Beauty L E D, yaşlanma karşıtı ve kolajen destekleyici yüz maskesi bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Trex Beauty ısıtmalı omuz, sırt, karın, kol, bacak masajı cihazı yedi yüz doksan dokuz lira. Trex Beauty yüz germe masaj cihazı, akıllı zamanlama ve U S B ile şarj etme özelliğiyle dokuz yüz doksan dokuz lira. Kaliteli ve ekonomik diğer aktüel ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olarak siz de aktüelleri yakalayanlardan olabilirsiniz. Keyifli alışverişler.